Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arı yayıncılık telefona nasıl indirilir ve şifresini göstereceğim. Play Store'umuza girelim. Buradan Arı Mobil Kütüphane'ye tıklayalım. Sonra buradan yükle yapalım. İndiriliyor. Birazdan iner arkadaşlar. Kısa bir süre içinde iniyor zaten. Bir sonraki videomda bilgisayara arı yayıncılık nasıl indirilir onu göstereceğim. Kaçırmayın lütfen. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Azıcık bekleyelim. Hemen açımıza tıklayalım. Evet arkadaşlar, buradan izin vere tıklayalım. Reddederseniz size atar. Şifremiz de kaydedin bir yere istiyorsanız. Büyük harflerle Zemt 7 Z arkadaşlar. Giriş yapı tıklayalım. Evet arkadaşlar, giriyor. Şimdi bu yüklendikten sonra size içeriğini göstereceğim. Yeni yüklediğimiz için biraz ağır yüklenebilir yani. Onda şey yapmayın. Öbür girişleriniz de hızlıca girer. Merak etmeyin arkadaşlar. Hatta videomun altına da arkadaşlar linkini koyacağım. Merak etmeyin. Play Store'dan bulamazsınız diye koyarım. Ve arkadaşlar yüklendi farz edin, bu kadar.